Merhabalar. Gültence kanalına hoş geldiniz. Bakalım bugün pazar fiyatları nasıl, birlikte gezelim. Evet, şöyle bakalım, pazara geldik. Kolay gelsin. Kudret narı ne kadar oldu?
Fotoğrafını çekmek 200 lira, kendini almak 100 lira.
<laughs>
Benim bir arkadaşa da öyle aldım. 200
Fotoğrafını çekmek 200 liraymış, alırsan 100 lira diyor. Kilo mu? Tane.
Kilo, kilo.
He. Tamam. Geçen hafta almıştım hatırlarsan. Kolay gelsin.
Ama aldığınız için çekme parası almıyorum.
<laughs> Aldığım için almayacakmış ücret. Geçen hafta almıştım.
Ne kadar?
Biliyorum, aldım ya geçen hafta. Üretici. Şöyle patlıcana 50 dedi galiba. Hünnap ne kadar? 100 liraymış.
Altı dolu da çıkaramıyorum.
Fasulye barbunya.
Çeksene bir atsana.
Kabak ne kadar? 40 liraymış. Kara kabak diğer kabaktan daha lezzetli aslında.
Savaş ilanı çıkarırsın. Ben de öyle yap.
Sabahın serinliğinde geldik ve tezgahlar mis gibi kurulmuş. Ay, çok güzel. Vay, bugün fiyatlar gene 120 şeftali, 120 nektar. Salatalık 25, kabak 25, fasulye 80, limon 120. 100 liraymış. Fasulye 130. Sarımsağın fiyatı değişmiyor. Çökelek de baharatlı. 25 liraymış tanesi. Aa, bu neymiş ya? Muz 80. Üzüm 100. Tezgah yapıyorlar. Kolay gelsin. Bedavaya diye bağırıyor bakalım.
Barbunya kaça? 80. Fasulye kaça? Bu da 80'miş. Kolay gelsin, bol satışlar. Havuç 25. Kolay gelsin. Mısır kaça?
7 tanesi 100 lira.
Ha, 7 tanesi 100. Daha sabah serinliği diyoruz ama çok sıcak ya Antalya malum. Kan ter içinde kalıyorlar. Allah kolaylık versin. Kapya biber 40 lira. Çileğin güzelliğine bakın. Resim gibi. Kilosu 150 lira. Evet. İncir de aynen resim gibi dizmiş, 200 lira. Avokadonun kilo 150. Şimdi sen 10 lira diye bağırıyordun. Hadi bakalım 10 liradan alayım 5 kilo. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> 10 lira diye bağırıp duruyordu. Ben de geldim. İstiyorum şimdi. Hadi bakalım. 5 kilo 10 liradan alayım. Ha? İşte ama söylediğin zaman arkasında olacaksın lafın. <laughs>
Niye yaptın yaptın?
10 lira da bir şey yok 10 liraya da.
Bak yarımı 10.
<laughs> Kayısı 100 liraya var. 150 liraya var. Şeftali 100 lira. Kolay gelsin. Üzüm 100 lira. Yaz elması 50 lira. İyi, 70 liraydı, 50'ye düşmüş. Kayısı 60'a var. Kolay gelsin. Evet, bu tezgahta kayısı bol. 60-70 arası kayısılar ama çok güzel. Biberler 20. Acı biber isteyene 25. 20. Kapya 40 lira bu hafta. Kapya çok düşmedi fiyatı ya bu sene. 40'tan aşağı pek görmedim bir yerde fiyatı.
Patates 10 lira. Soğan da 10 lira. Oo, 20 lira manken biber. Ha, dolma biber 20 lira. Bu kornişon ne kadar?
80.
Küçük büyük aynı mı fiyatlar?
Abla büyüğü 60.
Evet, kornişon başlamış artık. Bu 80 lira en küçüğü. Biraz büyüğü de 60 liraymış. Soran arkadaşlarımız vardı. Turşu yapacağım var mı artık diye. Gelmiş kornişon. Kolay gelsin. Kapya 80 mi? Yeşil soğanın bağı ne kadar?
Bu 25 lira abla. Tanesi 20.
Yazı sıcakta normal. Yeşillikler 15 lira. Kıvırcık 30 lira. Maydanoz 10 lira. Ispanak 100 lira.
65 lira.
Kırmızı pancar 50 lira. Kolay gelsin. İncir ne kadar?
İncir 180 abla.
180. İyi. Fiyat yok onun üzerinde. Evet, bugün pazarda patates soğan 10 liraya düşmüş artık. Nihayet diyeyim mi artık bilmiyorum yani. Evet, bakın her yerde aynı 10 lira patates soğan.
Pasiflora 350. 3 tane 200. 5 tane 200. Büyüklüğüne göre ayırmış. 3 tane 100. 4 tane 100. Kolay gelsin. Bamyanın paketi 80. Yaprak 250. Barbunya 100. Kolay gelsin. Ala barbunya 80 lira. Bu içi kırmızı olan barbunya. Üzüm 80 ve yaprak evet 250 lira. Bakın çocuklar çalışıyor. İncir kızır. İncir ne kadar? Kolay gelsin. 150. Aa, çok iyi.
Aydın bal incir çok iyi.
Çok iyi 150. Çünkü 200'den aşağı pek yok. 150, 200. 85 üzüm. Şimdi bu boncuk Ayşe dedikleri galiba. Börülce mi boncuk Ayşe miydi bu ya? Bu 80 lira. Bu boncuk Ayşe dedikleri ya. 100 lira. Üzümler 100 lira. İncir ne kadar? Kolay gelsin.
Sağ olun. 200 lira ablacığım.
200. Şöyle bir şey.
Parça görür. Sabahleyin Ramazan abi parça bir burada zor tutuyor. Haberim var. Para kayıpçı orada para der.
Allah bunları alsın, Allah bunları yapsın.
Yumurta yok. Çim biber 100 lira.
Bu tarafa gitmiyor mu?
Kolay gelsin. İncir kaça?
Hangisi abla? Bu mu?
Ufak.
O 120 abla, o 150.
Ha. Yumurta az kalmış galiba.
Yumurta 10 lira. Köy yumurtası. Hepsi o yani.
Oo, 10 liraymış yumurta. Dikenli incir de sorayım, tamam.
10 lira abla.
10 liraymış. Tamam. Kolay gelsin. Bol satışlar. Dolma 25. Kapya burada 35 ama yani kabak, salatalık ve domates 15, hepsi aynı fiyatlaymış. Evet, 85 lira burada şeftali. Muz 70, üzüm de 85. 180. Bakın 10 lira patates.
Kolay gelsin. Yumurta kaça? 7'ymiş yumurta. Şeftali 100 lira. Üzüm 85. Barbunya 130-150 arası. Barbunya, beyaz barbunya o 5 konak olan biraz pahalanmış her yerde. Evet. Kolay gelsin, bol satışlar. 400 lira yaban mersin. 60 lira bağ. 100 liraya da var. Bağına göre değişiyor.
Gayet de güzel.
Evet. Aha. 100 lira şeftali. Üzüm de 100 lira. İncir 200. Evet, ama çok taze temiz. Kolay gelsin. Ha, çilek de 200 lira.
Normalde ufakları veriyoruz. Beğenmiyorlar ama onlar biliyor musun?
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olasın. Çek şöyle. İncirleri diziye.
Kaça satıyorsun?
Bu 8 lira, o 10 lira. Bunları dizi çek.
8 lira, 10 lira.
Memleket.
Evet, yumurtamızı aldık. Başka bir pazar videosunda görüşmek üzere. Pazar videomuzu bitirdik.